Tutmaya gidin beyler. Hatta W'ye basın. W'ye bas sadece. W'ye bas. Kalkan tut, W'ye bas. Sağa destek, sağa destek, sağa destek, sağa destek.
Sağ tarafa yardım arkadaşlar.
Sağa destek. Sağa destek, W'ye basın sürekli. Sağa destek biraz daha sağa destek. Herkes sağa gelsin. Tam sola doğru gelsin. Yavaş yavaş sola doğru gelin. Sola doğru gelin. Sola doğru gelin. Tekme atın durun beyler. S'ye basmayın beyler. S kırmayın. W kırın.
Geldim, kusura bakmayın, telefonla konuşuyorum. Hattı tutun. Gelmelerine izin verme. W bas sadece. Kalkan kapat, W bas. Kalkan kapat, W bas.
Köprünün yanlarından mızrak vurabiliyorsunuz beyler.
Kalkan kapat, W bas. Kalkan kapat, W bas.
Tekmeleri savuşturmak için tıklayabilirsiniz bu arada.
Hattı tutun. Sağ tarafa doğru tut. Sağ tarafa. Sağ taraftan doğru geri çekil artık, yardılar. Yardılar artık, yardılar. Bas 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 bas. Üstten vur bas. Üstten vur bas.